Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Trigonometri kampımızda karma testlerden sondan ikincideyiz. 17. karma testimizde seninle birlikte çözeceğiz. 9 tane sorumuz var ve hemen ilk sorumuza başlayalım. Şimdi ABC üçgeninde tanjantlar verilmiş ve y'nin x türünden eşiti sorulmuş. Şimdi ben bu soruya öncelikle bir yıldız koymak istiyorum ve sana küçük bir ispat yapacağım. Herhangi bir üçgende veya açıları toplamı 180 ise burada işte bu durumda 3 açının tanjantları toplamı tanjantları çarpımına eşittir diye bir tane formülümüz var. Bak hepsinin tanjantı verilmiş ya, ben şunu bilirim. Tan A artı tan B artı tan C eşittir tan A çarpı tan B çarpı tan C'ye. Hemen buradan bu formülü uygulayarak tak diye bir cevaba ulaşalım öncelikle. Bak burada tık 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 tanjantlar verilmiş. O zaman ben ne biliyorum? Bunların toplamı ne dedik? Eşittir bunların çarpımı olacak. Şimdi burada kaldım ya, artık soruyu okuyacağım. Y'nin x türünden değeri. X türünden falan hikaye. Y'nin değerini bulmak istiyorsun sen. O zaman ne yapacaksın? Y'liler bir tarafa, y'sizler bir tarafa. Bunu sağa attım öncelikle. 2xy eksi y geldi. Sonra buraya ortak olan y parantezine aldım. 2x eksi 1 oldu. Eşittir 2 artı x olacak. Sildim ve sol tarafa bölüm olarak gönderdiğimde direkt olarak cevabım elde edilmiş olacak. Bakalım neredeymiş? E şıkkında bulduk. Şimdi geri dönelim, bunun ispatını yapalım seninle. Hemen a artı b'yi şöyle solda bıraksam. Bunu da 180 eksi c olarak sağa atsam. Ve şimdi her tarafın tanjantını aldığımda öncelikle sol tarafta dağıttım, içerine geldi. Tan a artı tan b. Bölü dedim 1 eksi çarpımları. Sağda ise 180'den geri geldiğin ikinci bölgede eksi tan c gelir. Bundan sonra artık içler dışlar çarpımı yaptığımda tan a artı tan b eşittir eksi tan c. Şimdi bunu çarptığımda eksi eksiden artı olacak. Tan a çarpı tan b çarpı tan c gelecek. Bunu sol tarafa geçirdiğimde artı olarak geçtiği için hemen şunu bir silelim. Sorun üzerinde düzenleyeceğim artık. Artı dediğimde işte gördüğün gibi ispatımızı yapmış oluyoruz. Bir üçgende o zaman 3 açı için konuşursak tanjantlarının toplamı tanjantlarının çarpımına eşitmiş. İşte bunu bildiğin anda tak diye sorun elde edilmiş olacak. Geçtik 3. sorumuza. Elimizde x eşittir y kareli bir denklem var. Şimdi bu araç t kare artı 3 saniye sonra B noktasına geliyor. Öncelikle ben ne biliyorum? Yol eşittir hız çarpı zaman. Ve bu aracın bize saniyede 4 birim yol aldığı söylenmiş. O zaman aldığı yol burada hızını verdiğine göre t kare artı 3 saniyede 4 çarpı T kare artı 3 olur. Yani 4t kare artı 12 olur B noktasına geldiğinde. Yani ben buranın 4t kare artı 12 olduğunu biliyorum dedim ve yazdım. Şimdi AB uzunluğu sekanta bağlı şekilde verilmiş. T'nin alfa cinsinden değeri bizden istenmiş. Öncelikle burada A noktası var. Alfaya ait trigonometrik bir şey varsa hiç durmam, şöyle tepeden aşağıya dikimi indiririm. Şimdi ben buraya farz-ı misal A dediğimde elimde bakar mısın alfanın komşusu ve hipi olduğuna göre hemen kosinüs alfayı yazarsak şöyle düzenleyelim. Kos alfa eşittir A bölü hipotenüs, yani 12 sek oldu. Sekant 1 bölü kostu. O zaman ben bunu ters çevirip çarptığımda koslar gitti ve aslında A'nın 12 olduğunu buldum. Yani burası neymiş? 12. Tamamı 4t kare artı 12 ise 12 sağında kaldıysa demek ki burası 4t karedir diyebilirim. Şimdi A noktası ile ilgili ben şu an bunun neyini buldum? Dikkat, x'ini. O zaman x'ini bulduysam bu nokta bu eğrinin üzerinde olduğu için denklemi sağlamak zorunda. Her şey iç içe girdi. Trigonometri, analitik, üçgen, hız problemi. Matematik böyle bir şey. Eşittir y kare dediğimde her tarafın kökünü aldığımda halihazırda pozitif olduğu için y'nin 2t olduğunu bulurum dedim. Şimdi artık şuraya bir bakar mısın? Biz burada t'yi alfa cinsten bulmak istiyoruz ya. Hemen karşısı 2t, komşusu artık çıktı 12. O zaman ben buradan tan alfayı yazdığımda 2t bölü 12 dedim. 2t bölü 6 oldu. 6'yı da sağ tarafa, sol tarafa pardon <laughs> gönderdiğimde t'nin 6 tane tanjant alfaya eşit olduğunu hemen de bulmuş olduk. Tanjant x'in 4 olduğu verilmiş. Elimde böyle bir eşitlik var. Tanjant y'nin değeri benden istenmiş. Öncelikle elimde tanjant x varsa hemen gelirim şöyle x'e bağlı bir tane üçgenimi çizerim. Burası 4, burası 1, burası kaç oldu? Kök 17. Şimdi elimdeki eşitliğe bakıyorum. 2x var, y var. Ben y'li bir şey istiyorsam bunu açmam lazım değil mi? Hemen sağ tarafta şöyle toplam formülünden bunu açtığımda birincinin sini sindi koştu koştu sindi olacak. Çarpı kosinüs y artı diyelim kosinüs 2x çarpı sinüs y diyelim. Şimdi burada sin 2x'i ve cos 2x'i bulmam lazım. Ben x'i biliyorsam dikkat bunları yarılayacağım. Şimdi x'i biliyorum. X pozitif mi, negatif mi, nerede, kaçıncı bölgede bilmiyorum ya. Dikkat, sen tanjantın ne olduğunu biliyorsun, 4. He, o zaman yani pozitif. Ya birinci bölgededir ya üçüncü bölgededir, emin olamadım. Ama bunları bulmak istersem sinüs 2x'in ben 2 tane sin x çarpı cos x olduğunu biliyorum. 1'de ise ikisi de pozitif. 3'te ise ikisi de negatif olduğu için her durumda çarpımları neticede pozitif olacak. Yani 2 tane, dolayısıyla hiç işaret incelememe gerek kalmadı dedim. Sin x yerine karşı bölü hipimi yazdım. Çarpı cos yerine de komşu bölü hipimi yazdım. İşte burası oldu 8 bölü 17. Hemen yerine değerini yerleştirelim.
Bunu bilmiyorum, kaldı öyle. 8 bölü 17 çarpı kosinüs y. Artı diyelim, bir de kosinüs 2x'e ihtiyacım var. Onu da hemen yarılarsam 2 kos kare x eksi 1 dedim. Neticede karesini aldığıma göre yine işaretini incelememe gerek kalmadı. O yüzden cos x dediğim komşu bölü hip, yani 1 bölü kök 17 olacak. O zaman 2 bölü 17 eksi 1 dersem bunun da aslında eksi 5 bölü 17 olduğunu bulurum. O zaman bunu da yerine yerleştirdim. Eksi 15 bölü 17 çarpı sinüs y eşittir 3 tane sinüs y'ymiş. Biliyorsun artık hiç sevmem şu rasyonelliklere. Burada paydalardan kurtulmak için her birini 17 ile çarparsam çarptım geldi, çarptım gitti, çarptım gitti. Birbirine benzeyenleri de aynı tarafa geçir der bana matematiğin dili. Burası oldu 51 sinüs y. Bunu sol tarafa geçirdiğimde artı 15 tane sin y oldu. Eşittir 8 tane cos y geldi. Ben bunları topladığımda 66 tane sin y eşittir kosinüs y olur. Sorunun benden istediği zaten tanjantmış dedim. O zaman sildim gönderdim. Burada bir de 8'imiz vardı. Aynı şekilde sayıyı da sağ tarafa gönderdiğimde al sana artık tanjant y eşit oldu. Sadeleştirirsem 4 bölü 33'e. Cevabım da B şıkkında geldi. Şık bir soruydu. Şimdi iç açıların ölçüleri ABC olan bir üçgende dediği anda ABC toplamının 180 olduğunu bilirim. O zaman tanlar toplamı eşittir tanlar çarpımı diyebilirim. Ben burada tanları bilmiyorum ya. Dikkat, oran orantı bilgimden şunu söyleyelim hemen. Burası payda 5 ise 5'in katı, 6'nın katı, burası 4'ün katı. O zaman tanlar toplamı derken bu üçünü topladığımda ne geldi? 15K. Bu tanlar çarpımına eşit. Önce sayılarımı çarpacağım. 5, 6, 4, K, K, K. Şimdi bunu hemen sağ tarafa atalım. K kare. Buradan sadeleştirirsek ne olacak? 5'e böldüm, 5'e böldüm. 3'e böldüm eşittir. 8K kare eşittir 1 ise 1 bölü 8 dedim kaldım. Artık sorunun istediğine bakarsam tan kare A'yı istiyor ki biz ona 5K demiştik. 25K kareyi istiyormuş. K kare neydi? 1 bölü 8. Cevabım oldu 25 bölü 8. Ve geçtik 8. sorumuza. Elimizde işte böyle üçgenler var. Neler vermiş? 1 var, 3 var. AC ile CD birbirine eşittir diyor. Bu ikisi eşit diyorsa öncelikle ben AC'yi Pisagor'dan bulurum. Kök içinde 9 artı 1'den 10. Yani bu oldu kök 10. Bu uzunluğum da oldu kök 10. Soru bana diyor ki kosekant ABD'yi bul. Yani öncelikle ben şu açıya bir alfa desem. Alfayı bir kere şöyle kenarlarını bildiğim bir üçgen içinde elde etmem lazım ki trigonometriye geçiş yapabilelim. O yüzden öncelikle ben şu A ile D'yi birleştirdiğimde dikkat, ACD aslında ikizkenar dik üçgen olduğu için bir dik kenar kök 10'sa ben hemen onun kök 2 katını aldığımda buranın kök 20 olduğunu bilmiş olurum. Şimdi alfada ABD üçgeni içerisinde iki kenar var. İşte şurası da olsaydı çok şık olurdu ama yok. Ne yapalım? Gel buraya da x diyelim. Şimdi BCD üçgenine odaklanırsan sen Bakar mısın, elinde üç kenar var. Karşısındaki açıdan bahsedersek bu iş olur gibi. Burası 90, ben buraya alfa diyorum. Ver elini üç kenar bir açıdan kos teoremi diyeceğim. Hemen bu açının karşısındaki kenarın karesi eşittir dedim. Bundan sonra ne yapalım? Diğerlerinin kareleri 10 artı 3'ün karesi 9 eksi 2 çarpı 3 çarpı kök 10 çarpı kosinüs ne gelecek karşısındaki açı 90 artı alfa. Hemen hiç böyle uğraşmadan bunu sorunun üstünde birinci bölge indirgeyeceğim. İşaretim eksi. İsmin 90 olduğu için değişti. Sin alfa oldu. Pardon, ben alfayı buradaki diklik içerisinde elde ediyorum. Ha bu arada o alfa ile bu alfa karışmasın yahu. Buna teta yapalım hemen biz. Okey. Sin teta dik üçgen içerisinde olduğu için karşısı 1, hipotenüsü kök 10. Yani geldim sorunun üstüne 1 bölü kök 10'u yazdım. Öncelikle pıt pıt gitti. Buradan x kare 19 artı 6 yani 25 oldu. O zaman ben x'in öncelikle kaç olduğunu buldum. 5'e eşit. Şimdi artık bundan sonra şurası neydi? 5'ti. Ben buraya kök 5 mi yazdım yahu? Bu kök 5. Buranın ne olduğunu biliyorum, kök 20. Buradaki üçgene odaklanabilirsin artık. Dikkat et. Yine elinde üçkenar bir açı var. O zaman yine diyeceğim ki ver elini kos teoremi. Alfanın karşısındaki kenarım ne? Kök 20. Buraya hala ısrarlı bir şekilde 5 bulup kök 5 yazıyorum. Dikkat. Karesini aldım, 20 eşittir. 5'in karesi 25 artı 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa diyelim. Soru bana kosekantı yani 1 bölü sinüsü soruyor. Ama neticede ben burada işte kosinüsü de bulsam oradan zaten yürür sinüsüme giderim dedim. Hemen burası 26 eksi 6 eşittir. Eksi 10 tane kosinüs alfaymış ki buradan kosinüs alfa değerim 3 bölü 5 gelmiş. O zaman sinüs alfa ne olacak? 4 bölü 5. Bir takla atarsak da gördüğün gibi cevabım B şıkkında gelecek. Geçtik 9. soruya. Boyu 1,8 metre olan Kemal'in güneşli bir havada yere düşen gölgesiyle AB'nin yere ve duvar üzerine düşen gölgeleri görünüyor. Burası 1,8 dedim. İşte BK uzunluğu bunlar zaten görünüyor. DE uzunluğu da neymiş? 2,4. Şimdi tanjant bak nedir diyor. Öncelikle elimde bak açısı bir kere yok. Önce bunu oluşturmam lazım. Şimdi şu açının tanjantını soruyor. Karşısı var. O zaman benim komşu yani aslında AB uzunluğunu bulmam lazım. Çünkü cevabım 8 bölü x olacak. Şimdi x'e odaklanarak soruya gitmeye çalışalım. Dikkat, neticede aynı gölgeden bahsediyoruz. O zaman buradaki gölge boyunun geliş açısı yani yere değiş açısı değişmeyecek. Şimdi benim gölgem burada. İşte kişinin adı neydi? Kemal. Kemal'e böyle geliyorsa ve bu yatayla alfalık bir açı oluşturuyorsa bu ise şöyle Tık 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 devam edecek ama edemedi çünkü orada duvar var. Neticede yine yatayla oluşturduğu açı aynı olacak. Boş versen onu. O açıyı şöyle sayılarını bildiğim bir yere taşıyalım. 8, 4. O zaman yön değişiklikten burası da ne oldu? Alfa. Madem öyle alfalarım aynı. Burada dikkat, karşın komşun belliyse ben tanjant alfayı bulurum. 1,8 bölü 24. Virgüller attım. 6'ya böldüm. Oldu 3 bölü 4. O zaman burada da tan alfa aynı olacak. Karşısı ne olsun? Komşusu 8'miş dedim. 2 katı 2 katı bu oldu 6. Aşağısı neydi? 4. O zaman aradığım x 10 oldu ve sorun bitti. 8 bölü 10 sadeleştirdim. Al sana cevap E şıkkında geldi. Dedim. Artık yavaş yavaş sona geliyoruz. Koca bir kampın, koca bir kitabın şöyle içinden geçtik yemin ederim seninle birlikte. Bir sürü tarzda sorular gördük. Zorunu kolayını, sana bakış açısı katanı, her şeyini gördün. En önemlisi bir kere bütün formülleri, bütün ispatları seninle birlikte yaptık. Ve soruların her birinin çözümünde nasıl çözeceğimizi, aslında matematiğin dilini aynı şekilde seninle birlikte yorumlamaya çalıştık. O zaman ben vallahi heyecanlandım. Şimdiden hemen şöyle bir küçük ara verelim ve bir sonraki testin çözümlerine başlayalım. Görüşmek üzere. Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve trigonometri kampına işte bu testin çözümleriyle veda edeceğim. Böyle vedalar hüzünlü olur belki ama vallahi benim içim çok rahat ve çok da mutluyum. Çünkü A'dan Z'ye trigonometride karşına çıkabilecek her şeyi seninle birlikte bu kampta yapmış olduk ve sıra geldi artık son testin çözümlerine. Artık yenisine bereket. Bakalım kanalda artık yeni yeni ne kamplar gelecek? Lütfen dönütlerini bu videonun altında benimle paylaş. Senin için nasıldı? Trigonometriyi nereden aldık, nereye getirdik birlikte? İşte buradaki şifrelerimiz ne kadar işe yaradı ya da senin bakış açına neler kattık? Lütfen yorumlarını videonun altında bekliyorum. Hemen başladım birinci sorumuzun çözümüne. Şimdi uzunluklarım mevcut. Tan alfa değeri istenmiş. Bir kere alfa kocaman 180'i bile geçen bir açı olmaz. Ben onu diklikler içerisinde elde etmeliyim. O zaman dedim ki madem öyle şu 180'i geçmiş ya, şunu şöyle bir doğrusal şekilde uzatsam, sağlıyorum buraya da x açısı desem. Şimdi burada ne olduğunu biliyorsun zaten 180. Yani alfa 180 artı x'miş. Önce ne arıyorum ben? Neye odaklanmam lazım onu bulacağım. Her tarafın tanjantını aldığımda burada artı tan x'e ihtiyacım varmış dedim. Yani tan alfa ile tan x aynıymış. Şimdi o zaman benim derdim x'i dik üçgen içinde elde etmek ama ne mümkün değil. O zaman ne yaparım? Hemen şöyle paralelimi çekerim. Dikkat 20 ise 20 derim. X'i dik üçgen içerisinde elde edemedim ama yanını evet. Yamacını o da evet. Hemen buraya 60 diyelim. Buraya gelelim 10 diyelim. Öncelikle 60 60'tan bu açı 45. Demek ki bu açının bütünü de 45. Yani ben x'in aslında 45 eksi a olduğunu, dolayısıyla tan x'in de tanjant 45 eksi a olduğunu bildim. Tan 45 zaten cepte. Benim tan a'ya ihtiyacım varmış. Karşı bölü komşudan 10 bölü 20 oldu sana 1 bölü 2. Şimdi dağıtalım bakalım. Tan x'i buluyorum. Tan x zaten tan alfaya eşit çıkmıştı.
Dolayısıyla bana sorulan sorunun cevabını buluyorum dedim. Tan 45 1 eksi tan A 1 bölü 2 bölü 1 artı çarptım yazdım. Yukarı 1 bölü 2 aşağısı 3 bölü 2 oldu ve işte buradan direkt olarak cevabım A şıkkında geldi. Geçtik ikinci sorumuza. Şimdi x'in alabileceği değerler toplamı kaç derecedir? Öncelikle burada sin kos varken tan kot olur mu? Hiç sevmem. Hemen onları öncelikle sinli koslu yazacağım ama soru bana diyor ki önce kot kot var ya, bir kalp yap, şu soruyu bir sev. Öncelikle pıt pıt kalbimi yaparsam tan bölü kot olur. Kot yerine de 1 bölü tan yazarım. Hatta şöyle göstereceğim. Artı burası kot bölü kot olur. Yani direkt 1 olur. İşimiz kolay oldu şimdi. Burası da ters çevirip çarptığımda tan kare oldu mu? Oldu. Şimdi sinli koslu yazarsam sin kare bölü kos kare dedim, bu bitti. Burada da 2 bölü 3 eksi 4 tane sin kare x'im varmış. Şimdi hemen burada bir payda eşitlersem sin kare artı kos kareden burası oldu 1 bölü kos kare dedim. Eşittir 2 bölü 3 eksi 4 sin kare. Şimdi bundan sonra dikkat, derdim bilinmeyeni azaltmak değil mi benim? Kos kare yerine önce 1 eksi sin kare yazarım. Ve şimdi buradan tık tık içler dışlar çarpımı yaptığımda 3 eksi 4 tane sin kare x, 2 eksi 2 tane sin kare x gelir. Sayılar ve bilinmeyenleri bir araya geçirdiğimde 2 tane sin kare x 1 ise ben sin kare x'in 1 bölü 2 olduğunu her tarafı kök içine aldığımda dikkat 1 bölü kök 2 ama eksilisinin de karesi 1 bölü 2 olur. Dolayısıyla sin x'in artı ya da eksi 1 bölü kök 2 olduğunu bulurum. Hemen bunu da yazalım. Şimdi artık sıra geldi açılarımı bulmaya. 0 ile 360 derece arasında olduğunu biliyorum. Sinüsü 1 bölü kök 2 olan üçgeni tanıyorum ben. 45 derece. O zaman x 45 olabilir. Bu pozitifse sinüsün pozitif olduğu bölgelere taşıdım. O zaman 180'den 45 geri geldim. Bunu yazdım. 1 bölü kök 2 idi ya, bu 5 nereden geldi buraya? Bu sefer yine 45'i sinüsün eksi olduğu iki bölgeye taşıyacağım. 3'e taşırken geldim 180 artı 45 dedim. 4'e taşırken geldim 360'tan 45 geri geldim. Dikkat, açı taşımalarda 90-270 yasaklıydı. Hepsini de buldum. Bana toplamını soruyorsa artı eksi artı eksi gitti. 360 artı 360'tan cevabım oluverdi 720. Ve geçtik 8. sorumuza. Biraz böyle uzunluklar bir şeyler verilmiş. Şu açılarda birazcık karmaşık geldi. Önce bunun 10 olduğunu yazayım. Buraya ne kaldı? 35. Şimdi bizden bu çarpımın değeri isteniyor. Pardon da yani ben şimdi buradan neleri bulabilirim? 35 var, 10 var. Dikkat, toplamları 45. Bence çok güzel. Ben bu ikisinden yürür giderim. 35 artı 10 eşittir tan 45'e. Yani 1'e mi? Evet. Ben bunu açtığımda tık tık tan 35 neticede x'e y'ye bağlı bir şeyler elde etmeye çalışacağım. Karşı bölü komşudan x bölü 4 derim. Tanjant 10. Karşı bölü komşudan y bölü 4 derim. O zaman yukarıda pıt pıt bunları topladım yazdım.
X bölü 4 artı y bölü 4. İndim aşağıya 1 eksi çarpımlarını yazdım. X, y'ye bağlı bir şeyler geldi. Şimdi öncelikle yukarısı x artı y bölü 4 oldu. Aşağısı 16 eksi xy bölü 16. Ben bunu ters çevirip çarptığımda 16 yukarıda, 16 eksi xy aşağıda ve buranın 1 olduğunu bildim. Şimdi şunları bir sadeleştirelim. O zaman buradan içeriye dağıtırsam 4 tane x artı y eşittir 16 eksi xy. O zaman ben 4x artı 4y artı xy'nin bilinmeyenleri bir araya toplarsam buradan elde ettiğim sonuç x, y arasındaki böyle bir bağıntı oldu. Bana sorulanda da x, y verilmiş ya. Hele bir bu çarpım şeklinde bunu açarsam belki benzerlikler gelir. Çünkü x çarpı y falan var. Dağıtıp yazıyorum. Bana ne soruyormuş? X, y artı 4x. Çarptım yazdım 4y ve 16. Aa, tesadüfün böylesi. İşte burası zaten 16 idi. Bir de 16 ekledim. Al sana cevap 32 ile D şıkkı geldi. Dedim ve büyük mutlulukla, belki biraz üzüntü, burukluk ama daha çok mutlulukla şöyle son kez trigonometri kampında kalemimi artık masama koydum. Gerçekten çok güzel bir çalışma oldu benim çok içimesinde ve kanaldaki ilk AYT kampım, ilk konu anlatımımdı. Dilerim faydalı olmuştur hepiniz için ki faydalı olacağından gerçekten yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Size nasıl yansıdı, işte diğer kitaplardaki çözümleriniz nasıl gitti ya da denemelerde karşınıza nasıl böyle netlerinize oynamalar oldu, lütfen bunu benimle paylaşın ki bunun devamı gelsin. Artık böyle bir seriye de başlamış olalım seninle birlikte. O yüzden dönütlerini bekliyorum ve seni çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de sen çok iyi biliyorsun artık. Kendine ve hayallerine sadık kal.